Jeven Brus Parfüm sunar.
bir buçuk milyona alınabilecek on S U V araç serimize hoş geldiniz. Biliyorsunuz bayram öncesi seri videolar atmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz da bir buçuk milyonluk on S U V araç. Efendim ilk aracımız Renault Captur Evolution Mild Hybrid ile başlıyoruz. dört silindirli Mild Hybrid benzinli bir motora sahip olan araç yüz altmış beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına sekiz nokta beş saniyede çıkıyor. Otomatik bir şanzımana sahip olan araçta yüz kilometrede ortalama altı litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz seksen litre, fiyatı bir milyon beş yüz otuz bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Bugünlerde biliyorsunuz ulusal medyada otomobil reklamlarında iki yüz iki yüz elli bin liraya kadar nakit alımlarda fiyat indirimleri yapılıyor. Mutlaka bayilerden listenin dışında arkadaşlar indirimler, kampanyalar talep edin. Çünkü bazı markalarda araç az, daha az kampanya yapılıyor. Bazı markalarda daha fazla otomobil var. Bu da bize daha fazla kampanya demek anlamına geliyor. O yüzden nakit parası olan mutlaka çokça indirim talep etsin. Listemizin yeni aracı Nissan Juke bir sıfır Tekna paketle devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beş beygir gücünde, sıfır yüz hızlanmasına on bir nokta sekiz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta beş litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz yirmi litre. Fiyatı bir milyon yedi yüz elli dört bin T L'den kredili alımlarda bir milyon altı yüz elli dört bin liraya düşüyor. Nakit alımlarda bir milyon beş yüz seksen dört bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Dediğim gibi nakit alımlarda kampanyaların dozu artıyor. Çünkü insanlar faizde, altında, dolarda parasını değerlendiriyor. O yüzden de bugünlerde gerçekten markalar otomobile dönsünler diye tüketicinin kampanyaları birer birer yarıştırıyor. Sadece bu da değil elbette. Hem B Y D hem de Chery'nin de ülkemizde yapacağı yatırımla ileriye dönük otomobil rekabetinin artacağını da artık markalar görüyor. Rekabetin dozunu arttırıyorlar. Listemizin yeni aracı B Y D Atto üç, yüz elli kilowatt motor gücü, iki yüz dört beygir güç üretiyor. altmış nokta dört kilowattlık batarya kapasitesi dört yüz yirmi kilometrelik bir karma menzil bizlere sunuyor. Şehir içi menzili beş yüz altmış beş kilometreye çıkıyor. sıfır yüz hızlanmasına yedi nokta üç saniyede çıkıyor.
D C şarj ile ondan seksene otuz beş dakikada şarj oluyor. Bagaj hacmi dört yüz kırk litre. Fiyatı bir milyon beş yüz elli üç bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Bayram öncesi seri videolarımız geliyor. O yüzden siz de kanala abone olarak zil bildirim butonunu mutlaka aktif edin. Bizler videoyu atar atmaz sizlere ulaşsın. Ayrıca Instagram Otomobil Dünyası elli dokuz sayfamızı takip alarak kısa bilgiye hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Listemizin yeni aracı Kia Stonic bir sıfır Prestige ile devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on iki nokta dört saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi üç yüz elli litre. Fiyatı bir milyon beş yüz kırk beş bin T L'den elli beş bin T L'lik bir indirimle bir milyon dört yüz doksan bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Kia E V üç Elegance Standard Range ile devam ediyoruz. yüz elli kilowatt motor gücü, iki yüz dört beygir güç üretiyor. elli sekiz nokta dört kilowatt batarya gücü, dört yüz otuz beş kilometrelik bir menzil sunuyor. Şehir içi menzili beş yüz seksen kilometreye çıkıyor. sıfır yüz hızlanmasına bakarsak yedi nokta beş saniyede ulaşıyor. D C şarj ile ondan seksene yirmi dokuz dakikada şarj oluyor. Bagaj hacmi dört yüz altmış litre. Fiyatı bir milyon dört yüz doksan dokuz bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı M G Z S bir sıfır Luxury Plus'la devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on bir beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on iki nokta dört saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta iki litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz elli litre. Fiyatı bir milyon beş yüz doksan bin T L'den yüz kırk bin T L'lik indirimle bir milyon dört yüz elli bin T L'ye düşüyor. Listemizin yeni aracı Togg T on X V bir standart menzil bizi karşılıyor. yüz altmış kilowatt motor gücü, iki yüz on sekiz beygir güç üretiyor. elli iki nokta dört kilowattlık batarya kapasitesi üç yüz on dört kilometrelik bir menzil sunuyor. sıfır yüz hızlanmasına yedi nokta dört saniyede çıkıyor. D C şarj ile otuzdan seksene yirmi sekiz dakikada şarj oluyor. Bagaj hacmi dört yüz kırk litre. Fiyatı bir milyon dört yüz kırk bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Ayrıca Togg'da finansman destekleri sunuluyor ve Nisan ayının sonuna doğru da Togg T on F sahaya çıkmış olacak. Hepimiz merakla bekliyoruz. Listemizin yeni aracı Hyundai Bayon bir sıfır Elite paketle devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on iki nokta dört saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama beş nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz on litre. Fiyatı bir milyon beş yüz kırk iki bin T L'den otuz dokuz bin T L'lik bir indirimle bir milyon beş yüz üç bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin yeni aracı Seat Arona bir sıfır Style paketle devam ediyoruz. üç silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz on beş beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına on nokta sekiz saniyede çıkıyor. yedi ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama altı nokta dört litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz litre. Fiyatı bir milyon beş yüz on beş bin T L'ye sahip olabiliyoruz. Listemizin son aracı SsangYong Tivoli bir beş Deluxe ile devam ediyoruz. dört silindirli, turbo beslemeli, benzinli bir motora sahip olan araç yüz altmış üç beygir gücünde. sıfır yüz hızlanmasına dokuz nokta üç saniyede çıkıyor. altı ileri otomatik bir şanzımana sahip. yüz kilometrede ortalama yedi nokta sekiz litre yakıt tüketiyor. Bagaj hacmi dört yüz yirmi litre. Fiyatı bir milyon dört yüz doksan beş bin T L'ye sahip olabiliyoruz. B D D K kredileri yine sadece TOGG için güncelledi. Bunun anlamı TOGG'a zam mı geliyor? Uzmanlar böyle açıkladı. Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu B D D K yine sadece Türkiye'de üretilen elektrikli motorlu taşıt alımlarında kullanılacak kredi ve vadelere ilişkin güncelleme yaptı. Alt limit dokuz yüz bin T L'den iki buçuk milyon T L'ye yükseldi. Şu an TOGG dışında Türkiye'de üretilen başka elektrikli otomobil bulunmuyor. Öyle bakarsak iki bin yirmi altı yılı ortasında Hyundai İzmit'te elektrikli otomobil üretecek. iki bin yirmi altı yılı sonunda da B Y D'nin elektrikli model üretme ihtimali bulunuyor. Bu kredi kampanyalarından onlar da üretmeye başlayınca yararlanabilirler. Ama biz bugüne dönersek bugün bu haktan yararlanacak otomobil sadece TOGG görülüyor. B D D K'nın bu düzenlemesi şu an için sadece TOGG'a yaradı diyebiliriz. Ben hep söylüyorum, birkaç videoda altını çizdim elektrikli otomobillerle ilgili. Otomobil, elektrikli otomobil almak isteyenler gerçekten yüzde on ve yüzde kırkta premium, yüzde otuz ve yüzde kırkta en fazla Ö T V'si var. Bu alanda bir Ö T V artışı olabilme ihtimali olduğu için biraz daha elini hızlı tutsun derim. Sadece elektrikli otomobilleri kastediyorum. Çünkü biliyorsunuz zaten içten yanmalı otomobillerin en düşüğü yüzde seksenlik durumda birkaç yıldır düzenlenmiyor. kırk beş, elli, altmış, yetmiş matrahlarda hiç otomobil yok. Bütün otomobiller yüzde seksenlik dilimde. Ama biz bakıyoruz ki elektrikli otomobillerde yüzde onda, yüzde otuzda ve yüzde kırkta, premium araçlarda yüzde kırkta. Bu alanda bir Ö T V artışı olabilir mi? Burası Türkiye, olamaz diyemiyoruz. Elektrikli otomobil almak isteyenler gerçekten hem daha donanımlı hem daha yeni teknolojide bir otomobil sahibi olmuş oluyor, hem de daha az Ö T V ödemiş oluyor. Bunu gözden kaçırmayın. Demedi demeyin. Bu video burada kalsın. Efendim bugün bir buçuk milyona alınabilecek otomobilleri inceledik. Seri videolarımız gelmeye devam edecek. Bayram öncesinde otomobil almak isteyenler hem sıfırda hem de ikinci eldeki durumu çok yakından takip ediyoruz ve video serilerimizi, hareketlerimizi de arttırdık. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.